Hoş geldiniz. Bölge otelleri serimizin iki bin yirmi iki versiyonlarıyla devam edeceğiz. Bugün Marmaris'te olacağız efendim birlikte. Buyurun. Marmaris hala çok yeşil, hala çok keyifli ve benim hani gerçekten her sene en az bir kere kısacık bile olsa gitmeyi tercih ettiğim bir bölge. Bugün de size Marmaris'ten dört tane her şey dahil otel getirdim. Bir tane de oda kahvaltı. Bu, bu seneki bölge otellerinde böyle yüzde yirmiye yüzde seksen, yüzde yirmi oda kahvaltı, yüzde seksen her şey dahil oteller anlatmaya gayret ediyorum. Her iki tarafta da e, talibi olan veya e, tercih eden izleyicilerim için. Şimdi bugün e, bu beş otelden ilki her şey dahil bir otel. Labranda grubunun bir oteli. Labranda Mares. Şimdi fiyat fayda meselesini düşündüğümüzde işte bu otel bence o fiyatın karşılığını veriyor ya da verdiği şey o fiyatla örtüşüyor, öyle söyleyeyim. O yüzden Labranda Mares'i bugün ilk otel olarak Marmaris'ten karşınıza getiriyorum. Kum çakıl bir denizi var. Kademeli derinleşiyor. Platform bir plajı var. Dolayısıyla bir platformdan iskele gibi, yani bir dekten denize girebiliyorsunuz. Ve denize sıfır. İçinde de neredeyse yok yok. O yüzden yedi on iki Haziran tarihleri arasında beş gece için her şey dahil iki kişi dokuz bin liralık fiyatıyla öne çıkan bir tesis gibi göründü bana. O yüzden iki bin yirmi iki Marmaris bölümünün ilk oteli olarak Labranda Mares seçtim. Buyurun birlikte izleyelim.
İkinci otel oda kahvaltı. Ee, işte bölgeye gideyim, bölgeyi gezeyim, bölgede gezilecek yerlerde dolaşayım. Dolayısıyla öğlen yemekleri, akşam yemekleri için serbest kalayım. E, yemediğim içmediğim şeyin parasını ödemeyeyim şeklinde bir tatil planlayan değerli izleyicilerim için gerçekten çok keyifli bir otel olabilir. Adı da çok güzel. Keyfim Otel. Selimiye'deyiz. Marmaris'in Selimiye köyündeyiz. Keyfim Otel. Denize sıfır. Bir iskele, platform üzerinden denize girilebiliyor. Kum çakıl karışımı bir denizi var ve oda kahvaltı hizmet veriyor. Yani bu söyleyeceğim fiyat oda kahvaltı sadece. Fiyatı da dokuz bin beş yüz lira. Hangi tarihlerde? yedi on iki Haziran arasında. Kaçırılmayacak kadar keyifli bir otel, söylemedi demeyin. Buyurun Selimiye'deyiz. Keyfim Otel. Marmaris. Ne zaman Marmaris konuşsam veya ne zaman Marmaris'le ilgili otel önermeye, otel düşünmeye kalksam şimdi söyleyeceğim otel benim aklıma hiç çıkmaz. Yani yıllardır böyle. Çünkü çok güzel. Hala çok güzel. Yeni değil, oldukça eski bir tesis ama hala çok güzel. Üstelik denize sıfır, üstelik yemyeşil, üstelik termal. Yani çok enteresan özellikleri üzerinde bulunduruyor. Grand Yazıcı Club Turban Termal. Otelin tam adı. Grand Yazıcı'nın iki tane oteli var Marmaris'te. Bu Turban Termal olanı. Denize sıfır müthiş bir doğadan bahsediyoruz. Yemyeşil, kademeli derinleşen ve kum çakıl olan bir denizi var. Ama hani gerçekten bu kadar güzel mavi yeşil İnanılmaz. Çok keyifli. Fiyatı da on bir bin iki yüz otuz lira civarında yedi on iki Haziran'da iki kişi, bir de on iki yaşına kadar çocuk dahil. Buyurun. Grand Yazıcı Club Turban Termal marmaris. Şimdiki otelim Elite World grubunun Marmaris'teki oteli Elite World marmaris. Elite World İstanbul'da ağırlıklı işletmecilik yapıyor. Sapanca'da güzel bir otelleri var. Bu da Marmaris'teki otelleri. Şehre çok yakın, şehrin merkezi sayılabilecek bir konumda. Denize sıfır, kendine ait bir özel plajı, şemsiyeleri, şezlongları vesaire her şeyleri var. Kum bir plajları var ve çok güzel bir spaları var. Elite World'un spa işletmeciliği başarılı gerçekten. Çok da güzel bir spaları var. Buyurun, Marmaris şehir merkezine en yakın otellerden bir tanesi olarak Elite World Marmaris'e bir göz atalım birlikte. on iki, yedi on iki Haziran'daki fiyatı on bir bin üç yüz yetmiş beş Türk Lirası civarında. Her şey dahil. Buyurun.
iki bin yirmi iki Marmaris versiyonunun son oteli, daha doğrusu bu videoda söyleyeceğim tabii ki son oteli, benim eski dost diyebileceğim otellerden bir tanesi. Benim zamanımda ben e, güneyde otelcilik yaparken bu otelin ismi Grand Azur'du. Çok bilinen bir oteldi ve böyle Marmaris'te amiral gemisiydi. Öyle çok kolay ulaşılabilecek bir otelde değildi o yıllarda. Çok şaşalı bir oteldi gerçekten. E, yeni adı T U I Blue Grand Azur. T U I grubu işletiyor ve yine bence çok şaşalı. Bir kere nefis bir yerde, Marmaris'in içinde. E, üstelik kum bir plajı var ve e, işte kum çakıl bir denizi var, öyle söyleyelim. Ama çok güzel bir tesis. Yani eskiden çok güzeldi, şu anda çok güzel. Buyurun beraber bakalım. Fiyatı bu programın en pahalı fiyatı on dört bin dört yüz yetmiş lira civarında yedi on iki Haziran'da T U I Blue Grand Azur Marmaris. Marmaris iki bin yirmi iki versiyonunun burada sonuna geldik efendim. Bir sonraki programda görüşmek üzere, huzurlarınızdan ayrılıyorum. O programa kadar abone olmayı, eğer beğendiyseniz şu işareti esirgememeyi ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Yorum yaparsanız kırk sekiz saat içerisinde cevap vermeye gayret edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.